İzcilik Küçük Kuyu'ya gidiyoruz.
Ya ben de.
Vlog. Var. Selam ver. Çünkü 2 günlük arkadaşlar.
İsminizi söyleyin.
Melahat. Elis. Azra.
Aslı.
Şimdi çekiyoruz, selam verin.
O ver biz de çekelim.
Hayır.
Hadi biz de çekelim. Hadi biz de çekelim lütfen abla.
Size alacağız zaten, bekleyin. Çekiyoruz, selam verin. Siz de verin.
Bir dakika. Ay sizi. Oğlum
Selam ver. Yusuf. Selam ver. Selam ver.
Kanka ben de çekebilir miyim kendimi?
Batuhan. Selam ver. Şu an
Saçıma bak.
evet bok gibiyiz. İkimiz de bok gibiyiz. Hepimiz bok gibiyiz şu an. Size de şöyle küçük bir şey yapıyorum arkadaşlar. Bakın böyle önden arka.
Böyle.
Selam ver.
Hocam ben kaçırıyorum.
Hoca beni aldı. Makyajımızı yaptık arkadaşlar. Maalesef ki makyaj yaparken çekemedim çünkü o kadar çok karışık şu an burası, bakın. Şu şekilde bakın. Bakın yani şu şekildeyiz. Yerlerde de şeyler var. Eşyalar var. Sen ne yapıyorsun Sait ya? Burada kulaklar falan var. Burada böyle şeyler var işte.
Sait ayak işbirliği yapıyor.
Önde de Azralara makyaj yapıyor. Bir yandan onlar da video çekiyor. Bunların ikisini zaten birleştireceğiz.
Evet.
Bu arada Aslı da makyajını bitirdi. Ben de bitirdim. Kapatıcı aldık falan. Öyle bir şeyler sürdük yani. Bir de maskara sürdü. Şimdi Güzel Yıl'a geldik. Güzel Yıl'dan bir arkadaşımızı aldık. Yarım saat sonra büyük ihtimalle bir tane mola olur.
Bu aynı.
O molada belki tekrar açarım. Belki ondan önce de açabilirim.
Ne molası mı?
Çünkü yarım saat kusma molası.
Kusma molası mı?
Yarım saat mola olmayacak mı hayatım?
Hayır.
Kötü o zaman.
Kanka otobüs değil ki bu, mal mısın? İyi, elim highlighter oldu.
Sür oraya. Bu arada galiba ara olmayacakmış. Her neyse. Şimdi birazdan kanka telefonum highlighter oldu. Ağzına sıçayım. Konuşamıyorum sürekli diyorum. O yüzden buraları keseceğim. Önde onlar makyaj.
Diyor.
Onlar da burada bakın böyle makyaj yapıyor. Arkada da böyle şey yapıyorlar.
Oha, dağlık alana gelmiş.
Anlamıyorum yani. Bakın bu şekilde. Ne? Neyse şu an Güzelle'den dediğim gibi arkadaşımızı aldık. Neyse şimdi yolumuza devam ediyoruz bakın. Çok uzun çekiyorum ki videoyu. Böyle sürekli e e e e falan yapıyorum çünkü ayırması daha kolay oluyor. Her neyse şu an büyük ihtimalle şeydeyiz.
Saçım çok kötü duruyor.
İzine yakın bir yerlerdeyiz ve biz şu an Küçükkuyu'ya gidiyoruz bu arada.
Asos.
Küçükkuyu'ya, Asos Küçükkuyu, Bungalov'a gidiyoruz. İzciler olarak arkadaşlar izciyiz.
Şey var.
Okulumuzda izciyiz.
Şey hemen Instagram hesabım şuraya.
Aynen.
Ne? Kale Gençlik Derneği.
Aynen. Koymayacağım bu arada asla. Çok üşeniyorum çünkü. Her neyse. Sürekli konuşuyorum biliyorum ama çünkü çok sıkıcı ve kulaklık takmak istemiyorum. Çünkü kulaklık takınca sürekli etraflardan biri bana sesleniyor ve seslenince de kulaklığımı çıkarıyorum, geri takmak zorunda kalıyorum ve bu çok sinirim bozuluyor.
Kameraya cilve yapıyorum. Kandırmasın niye biz buradan takip ediyoruz? Beyin görün azıcık.
Arkadaşlar bakın onlar önde makyajı gösterebiliyorum ama.
Yalnız çok az telefona bakmamış mıyım? Parmağım.
Neyse geldik tekrar. Bak arkadan Dina görmediniz mi? Kız bir şey yapma. Hoparlörle Şarkı açabilir miyiz? Hocam lütfen ver bana. Sen söyle bana, ben telefonu ver. Söyle. Telefonu ver. Kanunlarım kaldı. Kanunlarım kaldı. Efendim? Deneyelim bir. Tamam. Roman havası.
Şok şok şok.
Ya ne kadar sıkıcısınız ya. Roman havası sevmiyorum. Güzelliğime kurban olsun, çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran aynaya helal olsun. Aa şimdi sana kapak olsun. Bak telefonum düşer seni döverim.
Kurban olsun.
Bak.
Çekemeyenlere.
Güzel yolcularım, yakışıklı yolcularım. Ailelere göndereceğim, sizi görsünler. O ne kadar mutlular. Heyecanlılar. Belinay niye tek oturuyorsun? Gerçi tek kaldı. Evet. Bir kız daha bulmamız lazım.
Hamdolsun.
Tanrımıza hamdolsun.
Milletimiz var olsun.
Milletimiz var olsun. Arkadaşlar şimdi dışarı yürüyüşe çıkıyoruz. Az önce maalesef ki
Ali kendine bardak al moruk.
hiçbir şey yapamadım.
Merhaba dağ ayıları var.
Size merhaba arkadaşlar tekrardan. Az önce maalesef ki 15-20 dakika sonra açacağım dedim ve yemek yedikten sonra açamadım ve yemek yerken de <clears throat> konuşamıyorum. Her neyse. Yani çekemedim videoyu ve şimdi evet bize kahve içmeye geldiler.
Daha sonrasında da liderler ve diğer arkadaşlar kahve içmeye geldiler.
O yüzden yine bir şey çekemedim.
Oturduk böyle bir yarım saat bir saat oturdular.
Ama belki şuraya şöyle bir yere fotoğrafları koyarım. Her neyse. Yani şimdi şu şekilde yürüyüşe çıkıyoruz.
Çocuğu geliyor.
Yürüyüşe çıkıyoruz ve arkadan bir böcek geliyor.
Kimleri çekiyoruz?
<laughs> Arkadaşlar yürüyüşe çıkıyoruz. Hüseyin liderden gizli. Maalesef ki ağzımıza sıçabilir. O yüzden çok minnak bir şekilde tırnaklarım tam mı diye arada bakmam gerekiyor.
Bir şey diyeceğim, kızarlarsa?
Ne yapayım? Evet arkadaşlar şu an maalesef ki Hüseyin lider izin vermedi. O yüzden geri aynen.
Eve geri dönüyoruz.
O yüzden geri eve gidiyoruz şimdi.
Hoca izin vermiyor, geri dönün.
Ne? Onu nasıl yaptın al?
Kızım atma sen çantası şölen.
Geçmiş olsun kanka.
Kara göbeni dinle limandan.
Merhaba. Her neyse. Şimdi arkadaşlar odaya gidiyoruz. Gerçekten o kadar çok yoruldum ki size anlatamam. Hani?
Bak şurada yağmur.
Melat.
İnternetim yok.
Başına yok.
Abilere selam, çatışmaya devam.
O öyle değil. 9 gün sonra cevap vermiştim.
Evet. Neden?
Telefon kapalı.
Oba. Pardon.
Olmuştu yani, sponsor olmuştu ya.
Ha.
He.
Neden biliyor musun?
Sonra yaylar kırılıyor.
Van'dan ara, poposu kocaman kafam kadar.
Berk. Furkan tuvalette
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an saat sabah 5 ve biz hiçbir şekilde uyumadık. Ve biz hemen çok küçük bir olay yaşandı. Hemen kısa özet geçiyorum.
Çabuk gel diyorum sana.
Kankacığım git oraya. Biz arkadaşlar deprem oldu zannettik. Yani bir arkadaşımız buradan bize deprem oldu diye söyledi. Ve ondan sonra arkadaşlar biz tabii ki de hepimiz buna inandık ve bizim evimiz demişim, odamızın önündeki balkon da tam olarak böyle denize bakıyor. Ve o deniz ortasında da yarık var. Yani yarık var, deprem. Fay hattı. Her neyse oralara çok girmeyeceğim. Ve biz bu şeyi gördükçe, denizi gördükçe arkadaşlar daha çok gerildik, gerildik ve herkesin uykusu kaçtı. Ondan sonra biz de aşağı sabah kahvaltısı ettiğimiz yere gittik. Tabii ki de öğretmenimizi aradık, dedik işte böyle böyle hocam biz uyuyamadık falan. Bu arada sürekli tırnaklarımı göstermek için çaba göstermiyorum. Zaten kırıldı bakın burası. Bu tırnağım da zaten bu elim full kırık.
10 liraymış amına koyayım. Ben fazla
Her neyse arkadaşlar. Ondan sonra işte öğretmenimiz geldi falan, işte bize deprem şeylerini falan gösterdi. Deprem oldu anladık ve sonra odamıza geldik. Sonra ben şu tuvalete girdim, yüzümü cart curt yıkadım. Odamızı temizledik bir güzel, yerlere enerji içecekleri falan döküldü öyle. Her neyse o şekilde yani. Çok açız şu an, yani saat 9'a kadar nasıl dayanacağız hiçbir fikrimiz yok. Bütün aldıklarımız her şeyi yedik. Çünkü gerçekten çok açız. Her neyse. Arkadaşlar.
Ben öyle değilim.
Öptüm. Büyük ihtimalle artık ne zaman açarım videoyu bilmiyorum. Öptüm, bay bay. Merhaba arkadaşlar. Şimdi uyandık. Bir saat 40 dakika falan uyuduk. Şimdi uyandık. Kahvaltıya geldik. Sonra kahvaltıdan sonra galiba denize gideceğiz. Denize giderken büyük ihtimalle çekemem ama hazırlanırken çekiyorum. Neyse hadi bay bay.
Bombacılar. Bombacı grup.
Anne ne konuşuyor?
Benim de yok. Ya ben de konuştum ama.
Evet arkadaşlar.
Kanka Furkan deseydi bence buraya gelmedi.
Şimdi evet arkadaşlar şimdi şey geldik. İzlemeye geldik.
Aslan yakışmaz kafeste.
İzliyoruz şu an. Hababam sınıfı bakın. Bu şekilde. Oturuyoruz. Birazdan marshmallow ateş yakılacak. O zaman açacağız arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şu an saat 1 ve biz maskelerimizi yapacağız. Vlog bok gibi oldu bu arada. Çünkü hiçbir şey çekemedik.
Çekemedik.
Ve denize girdik. Belki fotoğrafların şuraya falan koyarım.
He he, koymayacak.
Koyacağım. Yapacağım.
Ya.
Kanser olma garanti.
Gençleri içeri atabilir misiniz? Atabilir misiniz?
Suyun üstüne attım ya.
Abi bu ne?
Ne bekliyorsun?
Çok ıslak.
Peçete var mı gençler? Oraları kes kanka sonra. Çok sorun olmuyor.
Neyse baştan başlasın. O konuşmayı nereden başlattıysam bir de başlat. Bu niye sarı?
Seninkini koklayabilir miyim?
Pembe mi istiyorsun?
Bok gibi kokuyor. Hayır, daha kırmızı beklemiştim.
İğrenç kokuyor ya.
İğrenç kokuyor.
<laughs> Berat'ın tipine bak. Herkes kaplan mı dediniz? Ben unuttum çünkü.
Kaplan.
Kelebek de vardı bende. İkisini de aldım ben.
Kaşlarım da hala.
Melat çok ayıp. Böyle izleyecek olabilir. Bir dakika. Evet arkadaşlar ben de buradayım bu arada. Bir dakika benim yoksa birazcık indir şunu.
Gözüküyorsun, engelle.
Çıkacak ya ben görmüyorum kendimi.
Siz hiç vlog çekmediğiniz için ben hep kendimi çektim.
Yo, ben çektim.
Biz çektik de.
Arabada çektiniz abi siz sadece.
İşte başka çekmedik.
Ben her yerde çekiyorum.
Benim telefonum evdeydi kanka.
Ben prive attıklarım falan var ya.
Evet alıyorum.
Şuraya video çek. Telefon
Kanka seninki böyle çıkmadı değil mi?
Böyle çıktı.
Böyle mi? Ha.
Koktu şimdi onu.
Bu ne böyle? <laughs> Sıvı sabun gibi kokuyor.
Yanık. Yanık kokuyor. Yanık kurumuş sabun.
<laughs> Yanık kuruyor. Sabun ne?
Bu nasıl açılıyor?
Psikolojim bozdu. Kanka onu şeye açtıracağım. Hüseyin'e açtıracağım ben onu.
Ya kek keseceğiz bununla.
Kek keseceğiz tamam.
Yarım saat bak kaç gündür kek kesmeye bıçak arıyorum.
Yok çok iyi.
Asla hadi. Evet hadi.
Dur babam babalar.
Saat 1'de mi? <laughs> Damlıyor.
Damla damla damlarsın, değerimi kaybedince anlarsın.
Alçaklar mı? Geri gider şarkılarla bağırırsın. Öldürür şarkılarla ağlarsın.
Yeri gelir şarkılarla ağlarsın. Bu nasıl bir şey bu arada?
Saçına sürüyorsun kanka.
Yıkamayacak mı bunu? Kuru durulamıyor mu?
Ne bileyim ben. Biliyor gibi mi duruyorum kanka?
Melat şeyi Elise ne?
Ya!
Maske yüzünden çıktı arası.
<laughs> Osuracağım.
Arkadaşlar osurmadım bu arada, şaka yaptım.
Az söyler misin?
Hayır.
Evet, çıkartabiliriz.
Hayır be, azıcık dursun var ya.
2 dakika taktım ve yemin ederim.
Kanka yüzüm yanıyor bak.
Bakın benim çenem var. Oradan düştü bu.
Bana da ver.
Bokumun içine.
Ben yapıyorum.
Bak benim yüzüm.
Ben yapıyorum.
Bokum.
Onun için değil o mal.
Bu.
Yüzünü onu çıkarttıktan sonra emdirmek için.
Kanka Azra.
Tamam, bunu da yapacağım ben.
Şunu şuraya bir dakika.
Abi amıma girin ama.
Öldürüyorum beni ya.
Şaheserimi çeker misin? Şaheserimi çeker misin? Bak işte bunu aldım.
Çek. Al çek.
Bir dakika göstereyim.
Al beni gönder.
Bunu aldım, buraya fırlattım. Buradaki tuvalet kağıdı tuvaletin diklemesine düştü. İğrenç ya.
Yüzüme kaç kez yaptık?
Ya ne kadar tutarsan yüzün soyulur.
Ya öyle.
Ne yaptın ya?
<laughs> Lavaboya tıkama part 1.
Velet.
2, 3.